Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlere 5 tane maddeden bahsedeceğim. Bu maddeler nasıl olacak? Cidden boş beleş maddeler değil. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Hepsini tek tek kendim bulmaya çalıştım. Kendim oynadım, kendim ettim, farkı gördüm. Bunları göz alarak sizlere elimden geldiğince en iyi içeriği sunmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Cidden bu dediğim şeyleri yaptıktan sonra oyununuzdaki eğim gelişmesi olsun, farklı şeyler olsun, hepsi olsun, çok çok gelişecek, refleksleriniz olsun, her şey arkadaşlar gelişecek, bilginiz olsun. Çayınızı, çorbanızı, her şeyinizi alın arkadaşlar, arkanıza yaslanın ve videoyu sonuna kadar izleyin dostlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Bu arada dostlarım, kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. Sizden tek ricam var. Cidden bu video sizin işinize yaradıysa beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Zilleri de açarsanız çok mutlu olurum. Dostlarım şimdi ilk taktiğimize geçiyoruz. Bu taktik cidden önemli. Sizin eğiminiz açısından, sizin refleksleriniz açısından ciddi manada çok önemli. Burayı dikkatle dinleyin. Burada gördüğünüz zaten eğitim modundayız biliyorsunuz. Eğitim modunda burada bir şey var böyle gördüğünüz gibi. Bunun arkasına yatıyorsunuz, merminizi vesairenizi her şeyinizi alın. İstediğiniz skopta gelişmek istediğiniz skopta sürekli abi bak tam şu 70 ile 60 arası, 70 ile 60 arası, tamam mı? Bu 70 ile 60 arasına sürekli sprey atmanız gerekiyor. Yani çık giri hızlı yapmamız gerekiyor. Mesela şu butonu bilerek açtım sizlere böyle. Seri seri bunu yapmanız gerekiyor. Bak mesela seri seri bunları yapmanız gerekiyor. Mesela 60 70'e hepsine yapacaksın, tamam mı? Böyle böyle kafa oynayacaksın. Kafa atmaya çalışacaksın. Mesela 3x'te denemek istiyorum ben sürekli. Böyle böyle deniyorum abi sürekli. Hep arkasından çık gir yaparak ondan ona sprey transfer yapmaya çalışıyorum. Ve bu cidden benim eğimimi fark ettiğiniz gibi bazen sola sağa kaçıyor. Bunları düzeltmeniz için yarıyor zaten bu. Buradan sürekli 60, 70, 80 arasında gidebilirsiniz. Eğer eğiminiz iyi değilse başta tek tek atmaya başlayın. Mesela 50'den başlayın. Çık gir şöyle yavaş yavaş çık gir yapa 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 50, 60, 70'e üçlü sprey atmaya başlarsınız. Bu taktiğimiz efsane çünkü şöyle söyleyebilirim. Cidden sizin reflekslerinizi geliştirmeye yarıyor. Mesela anlık adam vurabilmeye, mesela direkt şu adamı görüp vurmaya mesela baya baya işe yarar. Önünüzde adam geliyor mesela 3. şahıs izlersiniz ama uzaktaysa adam seri bir şekilde şunu yapmanız gerekiyor yani. Bunları seri yapmanız için de bunu yaparsanız cidden çok alışırsınız. Şöyle de son olarak göstereyim sizlere. Bunu yapmayı unutmayın dostlar. Şimdi diğer taktiğimize geçebiliriz. Dostlarım sıra geldi ikinci taktiğimize. Buradaki bölüm Buradaki taktiğimiz cidden çok güzel. Bu ikinci taktik, bunları bulmak için cidden emek sarf ettim. Bu yüzden de bir like'ınızı esirgemeyin. Şimdi anlatayım sizlere şöyle seri bir şekilde. Burada duruyorsunuz. Buradan tepeye çıkıyorsunuz buggy ile falan, hiç fark etmez. Bir şeyle buraya çıkıyorsunuz abi. Şu yüksekliği göstereyim anlayın diye şuraya kadar çıktım. Buradan abi AVM sprey atmak için tam mükemmel bir yer ya. Ses gelmiyor, bir şey gelmiyor. Buradan abi tutup bunları vurmaya çalışacaksınız. Şu en sonda gördüğünüzü vurmaya çalışacaksınız. Sürekli sürekli bunu vurmaya çalışacaksınız. AVM ile buna mesela uzaktan bekle bekle sık abi. Bekle bekle sık, denemeye çalışın. Şu an denemek için söylüyorum sizlere, yani bunları anlatmak için söylüyorum ama şöyle bir tane vuralım, indi o. Baya böyle bir sabit durun ama, tamam mı? Sabit durun. O indi abi. O da indi abi. Böyle sabit durarak bunları AVM mermisiyle hepsini yani vurabilirsiniz. Böyle ciddi manada çok gelişirsiniz. 3x'i takacağım ben. 3x'e gelişmek istiyorum şu an mesela. Buradan sprey atmayı deneyin abi mesela bak. Buradan atma mesela şeyi gördünüz, sekmeyi. O sekmeyi kontrol etmeye çalışın. Birini indirirken bir mesela sabit dursun mesela. Buraya sıktın ya, direkt şuna bak, tek tek böyle dene. Bunlara tek tek dene abi. Tam kafa hizasına getirmeye çalış ki. Yani zorluğu işin burada olsun. Body'ye sıkarsan abi, body'ye ben de sıkarım abi. Buradan hepsine bir sıkarım, hepsine vururum. Onda sıkıntı yok. Önemli olan kafa hizasında vurabilmek. Yani tek tek deneyeceksin abi. Deneye deneye bulacaksın yani. Kafa hizasında vurmaya çalışıyorum. Bunu yaparsanız da böyle yaklaşık burada bir 5-6 dakika oyun oynamanız sizin için yeterli olacaktır. Günlük bilginiz olsun. Şimdi diğer taktiğimize geçebiliriz dostlar. Sürekli oraya ateş edeceğiz dostlar. Neden, bunu neyi geliştirecek derseniz. Abi sürekli eğil eğil kalk, eğil eğil kalk, tamam mı? Bunu sürekli yap, tut abi, bir tane vurmaya çalış. Direkt yani, ama direkt bekletme. Elinde bekletme mermiyi. Sürekli abi alış mesela. Tam ortasından ama bak mesela tam şura bak. Şöyle göstereyim. Şu delik var ya abi. Şu deliği vurmaya çalış. Sürekli aynı deliği vurmaya çalışın dostlar. Bunu yaklaşık bu zaten cidden gözünüzü bozar bir zamandan sonra ama rüzgar bak böyle benim gibi rüzgar gülüne vuracaksın abi. Sağa sola her yere gitmeden. Ona bak zaten izleri çıkıyor gördüğünüz gibi. İzleri çıkmasa dağa taşa giderdi, görünmezdi. Baya baya değdirmeye çalış. Bak tam gördün mü abi? Hepsini ortada tutmaya çalışıyorum. Ben bu oyunu çok çok aşırı aşırı iyi oynamıyorum ama kendi yaptığım taktikleri de sizlere göstermek istiyorum. Bu taktiğimizde böyle göstermiş oldum. Diğer taktiğimize geçebiliriz. Burada sürekli yat kalk, yani bu yatmaya alışacaksın abi. Drop shot yapıyorsunuz ya mesela, sürekli yatıyorsun, ateş ediyorsun. Buna nasıl hızlı alışabilirsiniz? Bunu şöyle yapabilirsiniz dostlar. Sürekli 3 parmak veya 4 parmak, 2 parmak oyuncusuysanız buna alışmanız gerekiyor. Çünkü bu cidden hayat kurtaran bir taktik. Jiroskop sizin işinize nerede yarıyor? Bunu da söyleyeyim sizlere. Buradaki taktikte aslında drop shot yaparken eğilme butonuna basıp Ateş etme tuşuna değil de scope açma tuşuna bastıktan beraber ikisine basarsanız ya drop shot'la beraber scope açma tuşuna basarsanız aynı anda beraber ikisine, bir yandan da ateş etme tuşuna bastığınız an bak böyle oluyor. Anladın mı? Mermilerin hiç sekmiyor abi. Gördüm, hep aynı noktada gidiyor. Umarım bu taktiğimi de beğenmişsinizdir. Şimdi diğer taktiğimize geçebiliriz. Dostlar son olarak şu taktiği söylemek istiyorum. Bu son ve 5. taktiğimiz, cidden güzel bir video olduğunu düşünüyorum artık. Eğer buraya kadar da izlediysen bir beğeni atmayı unutma. Bir de abone olursan çok mutlu olurum. Son taktiğimizde şunu yapacağız dostlarım. Şimdi biraz mermi alalım. Mermi alalım hızlı bir şekilde. Dostlar biraz mermi topladıktan sonra, yani şu an eğitim modundayım. Burada bir sürü hareket eden insan göreceksiniz. Şu an eğitim modunda bir kişi kalmış sadece. Ben onun üstünde bir deneyeceğim. Şurada bir cover var, tamam mı? Kendinizi cover'a alın şuradan. Eğil kalk, eğil kalk. Mesela abi daha yeni yaptığımız drop shot var ya. Bunu yap abi. Burada bir tane adam bul. Sürekli buna sağa sol sprey at. Bak kafa hizasında atmaya çalış. Abi kafaya alış sürekli. Skopsuz oynamaya çalış. Ondan sonra 4x'e çek. Buradan dene böyle. Böyle dene abi. 3x'e çek. Yakınlaş. Yakından denemeye çalış. Dostlar elimden geldiğince inşallah size yardımcı olabilmişimdir. Bu videomu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Cidden kanalımız büyümeye başladı. Bu da sizler sayesinde, hepinize çok sonsuz teşekkür ediyorum sizlere. Bu videoyu şöyle güzel bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Dostlarım diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.